Merhabalar. Bugün sınavda kesin çıkar dediğimiz sorumuz yedinci sınıflardan yine tam sayı problemleriyle ilgili bir soru. Geçen hafta da tam sayı problemleriyle ilgili bir soru çözmüştük. Eğer o problemi izlemediyseniz videoyu buraya bırakıyorum. Lütfen önce o videoyu izleyin. Orada da farklı bir problem çeşidi var. Daha sonra bu probleme geçersiniz. Problemlerle ilgili hatırlatmam küçük olacak. Burada sadece işaret çarpımlarını tekrar hatırlatmak istiyorum size. Şunu konuşmuştuk. İki tane aynı işaretli sayıyı çarpıyorsak eğer cevabımız pozitif çıkıyordu. İki tane farklı işaretli sayıyı çarpıyorsak cevabımız negatif çıkıyordu. Bunun dışında zaten toplama, çıkartma, çevirmelerimizi yapıyorduk ve sonucu buluyorduk. Problemi analiz edip çözmemiz gerekiyor. Sorumuza bakalım. Bir pastanede hazırlanan pudingler müşterilere artı iki derecede servis edilmektedir. Bu pastanede bulunan buzdolabının bir ürünü her on beş dakikada üç derece soğuttuğu biliniyor. Bu buzdolabına konulmadan önce artı on dört derece olan pudinglerin kaç dakika sonra servise hazır olacağını bulunuz. Şimdi biz biliyoruz ki on beş dakikada üç derece soğuyor. Benden istediği şey artı on dört derecede olan ürünümü artı iki dereceye getirmek. Ben artı on dört derecede kaç dereceye maruz bırakmalıyım ki cevabım artı iki derece olsun diye sorguladığımda ben bunun e, çıkarma işlemi yapılarak bulunduğunu görüyorum. Yani artı ikiden artı on dördün çıkartılarak bulunduğunu görüyorum. İster iki işareti teke düşürüp burada işlem yaparsınız. İsterseniz de işaret değişikliği yaparak artı iki artı eksi on dört cevabıyla bunun sonucunu da eksi on iki olarak bulursunuz. Yani eksi on iki dereceye maruz kalmalı. Bu ne demek? on iki derece düşmesini istiyorum. E benimki her on beş dakikada üç derece düşecekse on beş dakikada üç derece düştü. otuz dakika geçti, altı derece düştü. kırk beş dakika geçti, dokuz derece düştü. altmış dakika geçti, her on beşte üç derece düştüğü için on iki derece düştü. Şuradan görmelisin. üç derece, on iki derece. dört katına çıkması ya da dört katına düşmesi gerekiyor. Yani sürenin de burada dört katına çıkması beklenir. O zaman benim eksi on iki dereceye ulaşabilmem için, daha doğrusu artı on dört derecedeki ürüne on iki derece düşmesi ve iki dereceye ulaşabilmesi için altmış dakika yani bir saat geçmesi gerekmektedir. Soru köküne dönüyorum. Benden dakika mı istiyor, saat mi istiyor diye. Kaç dakika sonra servise hazır olacağını bulunuz demiş. Ben cevabımı altmış dakika olarak veriyorum. Tam sayı problemleri ile ilgili sorumuzun çözümü de bu şekilde oldu. Bu hafta aynı zamanda birinci sınavlara örnek olabilecek sorulardan oluşan bir video da paylaşılacak. Lütfen oradaki soruları da çözdüğünüzden emin olun. Kanala abone olursanız bildirimlerle, bildirimleri açarak videolar yayınlandığı anda size ulaşacağını görürsünüz. Herhangi bir sorun varsa bana yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.